Lan oğlum 10 numara olmuşum lan. Lan şapkaya gel lan. İtiz lan. Kopuz lan. Lan serseriz lan. Motora bindim lan. Hadi gidelim kardeş. Bakalım bizim çocuklar bu yeni halimize ne diyecekler. Lan kelebeği bagajda unuttum lan. Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam kardeş.
Aleykümselam
Abo şuna bir bak.
Eyvallah eyvallah.
Kardeş ayakkabın felaket, tişörtün cinayet olmuş yani.
Nasıl olmuşum ama şapkaya gel ya.
Şekil olmuşum baba, şekil olmuş.
Felaket amına koy.
Fena bir şey ha.
Fena olmuşsun amına koy.
Ateş ediyorsun baba.
Başına gözünü utan adam ölür ha.
Ateş etmek bizim işimiz biliyorsunuz.
Tornayla da yeni oynattım kardeş valla. Daha bizim semtte var diş çıkarılmadı motora. Şuna bir bak.
Yani kardeş. Amına koyayım biri çekirdek kola alıp gelsin lan. Şu bakkaldan sigarayla çekirdek kola al gel hele.
Karşıdan git al gel.
Tamam. Bir bakkaldan alıp gelin.
Hadi çabuk.
Ha, ayık olun lan.
Hadi. Şşş.
Hayırdır baba bizim mekana geliyorsun?
Selamünaleyküm.
Hayırdır emmi?
Aleykümselam
Arkadaşlar
Aleykümselam.
kardeş.
sakin olun. Sakin olun. Siz de sadece bir iş için geldim. Görüşme imkanımız var mı? Müsait misiniz?
Gel gel hele gel.
Burayı yani bu mahalleyi çok duydum.
Allah Allah. Ve eğil hele eğil. Eğil eğil.
Nasıl yani anlamadım.
Çök çök yere çök.
Ha çökeyim mi? Tamam. Nasıl çöküyoruz? Böyle mi çöküyoruz?
Kardeş dizlerini kır.
Böyle aynen.
Ha, tekstil işiyle girdim. Benim tekstil şirketim var. Bu şirketin ilk mallarını, tekstil mallarını almak için bu Çakırbeyli'yle başvurdum. Parayı verdim ama malı alamadım. 10 milyonluk bir mal var.
Şimdi sen bize bu işin karşılığında güzel para vermişsin. Bizi doyurmazsan kardeş şimdi biz bağımızın ayrına yapmayız bu işi. Sen bize güzel bir şeyler atacaksın ki. Bak değil mi kardeş, haksız mıyım?
Sen ne yap biliyor musun?
Sektörün karşı tarafına düz gidince emniyetin arka tarafında kalıyor. Büyük bir şirket var.
O iki katlı böyle otopark gibi bir yer böyle üst kata.
Evet evet Tahtaoğlu şirketi geçiyor.
Ay tamam tamam biliyorum.
Tekstil işiyle. Biz oradayız.
Bu adamların yeri nere?
Ben şahısların size fotoğraflarını vereyim mi? Şahısların fotoğraflarını vereyim mi size?
Sen bize direkt geri söyle, biz kim var kim yok hepsini alalım gelelim.
Ne? Tamam.
Hey?
Yalnız bizim şimdi canımız tehlikeye giriyor. Dörtte birini unut, dörtte ikisi kabul mü değil mi?
Ama çok büyük bir para. Yani dörtte biri.
Biz ortaya canımızı koyuyoruz. Parasını marasını siktir et emmi.
Ya dörtte ikisi bizim, hadi binin gidek lan.
Bak şimdi bak bak kardeş ne yapacak?
Hop başla kardeş hadi.
Aa.
Amına koyayım, bundaki dönüşler de çok zor oluyor ya. Bu hayatta benden hızlısını görmedim lan. Varsa da o da bizden birisidir oğlum. Lan oğlum sanki bir kişi eksiz lan biz. Lan kardeş sen nerede kaldın amına koyayım ya?
Nerede kaldın lan?
Gelin hadi devam ki.
Baba gir gir. Oğlum adamlara sıkarken el titrenin elini sikeyim amına koy.
Haydi devam ki.
Yavaş yavaş herkes şeridinden ha.
Ananı sikeyim, yavaş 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 yavaş.
Bu ne lan, nasıl mekana geldik Cumhurbaşkanlığı gibi.
Bu ne oğlum amına koyayım öyle. Selamünaleyküm. Amına koyayım, çok güzel yermiş lan. Mekan güzel, fikir güzel ama yemezler kardeş. La oğlum yavaşla. Abininizin yanında durun lan. Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Şimdi senin isim bu. Aynen bakayım. Bu. Sana Burak diyorlar galiba, doğru mudur?
Doğrudur.
Şimdi kardeş.
Lakabım da reis.
Ben uzatmadan giriyorum mevzuya. Bir dakika önce bir oturayım.
Bir dakika.
Ananı sik.
Siz her geldiğiniz mekana.
Ha. Kardeş dikkat et amına koyayım, hani biraz fazla heyecanlısın da.
Şimdi şöyle. Ya kardeşim selamünaleyküm dedim ya.
Bu kadar kapağı fazla atma.
Aleykümselam.
Bak şimdi dostum. Bizim bir tane arkadaş var, tamam mı? Bir tane neydi lan, inşaat mişaat bir şirket mirket bir şey diyordu, neyse. Sen onun mallarına mı çökmüşsün?
Alperen miydi abi ne?
Aynen Alperen. Sen onun mallarına mı çökmüşsün? Ne yapmışsın? Doğru mudur?
Doğru.
Şimdi ben senden o malları geri istiyorum.
Nasıl istiyorsun bir anlat bakayım bana.
Nasıl istiyorum bir anlatayım.
Nasıl mı istiyor?
Şimdi şöyle geliyorum, tamam mı?
Anlatalım mı abi daha biraz.
Parayı vermen için sana kaç saat lan? 10 dakika veriyorum.
10 dakika.
Ha, veriyor mu?
Tamam, 10 dakika bitti. 10 saniye kaldı. Vermiyorum hadi.
10 dakika bitti, 10 saniye kaldı. Bir dakika, bir dakika hemen geliyorum. Ekip üyeleri gelin lan.
Arkadaşlar toplantı kardeş gel.
Bir toplantı, bir toplantı kardeş.
O ne yapsak?
Ah, hazırlanın, hazırlanın, bunları amına koyacağız.
Baba bak ilk önce Cio, Bilo. Siz bunun yanındaki köpeği alın. Paralı korumayı. Siz onun kafasına sıkıyorsunuz. Biz de bunu halledeceğiz, tamam mı?
La durun oğlum, ikisini de sağ mı götürsek acaba lan?
Baba.
Ya da bu korumayı ezelim lan.
Bağırsak getir kardeş yandaki Pino.
Hadi gelin ezelim şu.
Akıllarını sıkalım ya.
Kardeş senin
Sen adamın malına mı çöktün lan konuşuyor.
amına koyarım oğlum amına.
Oğlum adam mı çarpıyorsunuz lan? Oğlum adamı sikeriz lan.
Lan oğlum bunu öldürmediniz değil mi lan?
Yok baba öldürmemişler.
Ay.
Yok baba ya, ayağına sıktık ya.
Ay yaptınız lan.
Olmadan adam mı çarpıyorsunuz lan?
Dur ben de mi sıksam?
Oğlum adamın malına mı çöküyorsunuz lan? Kafana basarım oğlum.
Adamı deli etmeyin amını.
Adamı derlerim doğrarım lan sizi. Buna kodumun topları.
Kalk lan. Kaldırın lan şunu. Kaldırın.
Kalk lan.
İcap ederim baba, niye çekiyorsun baba?
Lan kalk lan.
Kalk kaldır kalk.
Sen onu kucağına al. Bizim motorlardan bir.
Ben motorda götürürüm daha biz 8 kişi biniyoruz buna.
Kalsın motor senin kalsın, onu kucağına al, benim arkama gel. Oğlum sen ne yapıyorsun lan öyle? Lan adamı yatırmışsın sen de onun üstüne mi misin? Oğlum nasıl bir tipsiniz lan siz?
Yok abi.
Oğlum siz
Şunu bağlayak amına düşecek.
delirmişsiniz amına koyayım ya.
Yanlarından geçin.
Gevşek.
Lan devam et lan gevşek. Aracı güzelmiş. Kıl oldum ipne. Lan devam et lan.
Sikerim ecladım. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Lüm na lan bak senin iner kafana sıkarım bak ha.
Allah Allah. Ne tavuk mu? Ne yapıyorsun oğlum sen?
La oğlum siktir git la.
Gel lan hele. Gel lan hele. Gel lan hele.
La siktir git la.
Ya devam.
Gel lan. Gel lan yiyorsa.
Bırak. Burası takip edeyim ya.
Yok ya. Gel lan yiyorsa gel gel.
Kaşmer.
Gel lan gel gel. Gel lan gel gel. Dur bakayım. Sen ne konuşuyorsun oğlum sen?
Melek ederim lan seni.
Sen ne konuşuyorsun lan?
Sakin olun. Bak.
Senin
Karşınızdaki insanı tanımadan böyle hareket bak yapma.
lan bak karşımdaki insana var ya bak şimdi.
O kodumun topu hayırdır abi, sıkayım mı abi? Sıkayım mı?
Oğlum deli etme adamı.
Sıkayım mı abi, sıkayım mı?
Hadi devam et lan, binin lan motorlara binin hadi gidelim lan.
Beyler.
Amına kodumun yosması.
Amına kodumun topu ya.
Sizi
Kaç tane amına.
Lan neredeydi lan bu adamın yeri? Ananı sikeyim.
Adam memur çıktı amına koyayım.
Tamam hadi devam edelim.
Kaç.
Nerede lan? Burada bir yerde olacak amına koyayım. Gel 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 gel. Aha burası amına koyayım. Otopark. Selamünaleyküm lan kardeş.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Alp hoş bulduk hoş bulduk. Biz bunu aldık. Sen bundan parayı da alırsın, her şeyi de alırsın.
Baba adamı getirdim.
Bizi bir daha bulursun, parayı verirsin, haberin olsun. Çünkü biz bununla uğraşamayız. Şimdi bir tane daha av var.
Tamamdır.
Herhalde onu da vuracağız. Ondan sonra kaçacağız. Allah'a emanet ol, görüşürüz.
Tamamdır. Şu ara bunu bana bırakın, bunu ben öldüreceğim.
La binin lan motorlara binin lan.
Buyur ben sana bırakayım şu emaneti.
Kenara at at at. Bunu ben
Çöpleri al.
Lan hadi o komiseri bulmaya gidelim lan.
at kenara. Yok yok yok, şu kenara at, kenara at.
Lan mazsak da siktir edin.
Kenara at, kenara.
Attım baba buraya.
Amına.
Hayırdır emmi?
Lan oğlum kim ateş ediyor lan?
Ben senin arkana bineyim. Bilo Bilo beni al. Bilo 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 beni al.
Ananı sikeyim. Lan ne sıkıyorsun amına?
Bilo.
Amına. Amına kodumun topu.
Bilo beni al.
Niye lan?
Git yanına, git yanına. Git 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 git.
Kim sıkıyor oğlum amına koyayım? Oğlum amına koyayım bu ne lan? Senin amına.
Amına kodumun çocuğu. Lan hadi gidelim lan.
Beni takip et.
Lan adamı <laughs> bırakın lan, adamda MP5 var lan. Lan bırakın adamı, bırakın lan. Lan oğlum adamda MP5 var.
Kardeş mahalle mahalle mahalle.
Allah belanızı vermesin. Ben gidiyorum evime amına koyayım. Hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Kardeş ben eve. Lan gidelim eve amına koyayım ya. Böyle bir şey görmedim ya. Herkese sıktık amına koyayım. Herkes bizi arıyor ya.
En yoğun yerler.
Anasını sikeyim ya. Neyse arkadaşlar, böyle bir rol yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok Keko rolü için like atmayı unutmayın videoya. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.